Saat birde Beşyol Meydanı'nda tüm halkımızı mitingimize bekliyoruz. Yeşil Sol Parti ile değişime hazır diyoruz. Bekliyoruz.
Biz çok umutluyuz, çok heyecanlıyız. Pazar günü, pazar akşamı bütün alanlara, bütün sandıklara herkesi bekliyoruz. Cumartesi günü saat birde Beşyol Meydanı'nda mitingimiz var. O gün de sizleri bekliyoruz, kazanacağız.
on üç Mayıs'ta Beşyol Meydanı'nda hep birlikte bu ceberrut sistemi göndermek için halaya duralım. Ben gidiyorum ya sen?
Cumartesi mitingime kerem
Cumartesi günü saat birde Beşyol Meydanı'nda mitingimiz var. Tüm halkımız davetlidir.
Miting ama Beşyol Meydanı saat yeken hemi bedavane.
Roja cumartesi saat yekede Beşyol Meydanı'nda mitingime. Hem ben de hevene.
Genç merhaba, am hediye havana.
Kerem ki. Bak cumartesi mitingime huji kerem ki varız.
Cumartesi günü mitingimiz var.
Huji kerem ki varız. Rey hoca bedine yeşil sola. A evet dara çi dayı. Merhaba. Vakti pusulayda ve darı dibini mühüre xo bide bin ve darı.
Cumartesi günü mitingimiz var. Herkesi bekliyoruz. Pazartesi gün bizim günümüz olacak.
Saat birde. Sevgili kadınlar, saat birde cumartesi günü mitingimiz var. Miting dışında da oylarınızı bekliyoruz. Geleceğimiz için H D P Yeşil Sol'a sahip çıkıyoruz.